Arkadaşlar merhabalar. En son biten projemiz Cupra Formentor bir beş T S aracımız için kısa bir yayın başlattık. Aracımıza yapılan işlemleri kısaca bahsedelim. Arka kısma orijinal V Z difüzörümüzü uyguladık. Orijinal yetkili servis malı. Şöyle gösterelim. Haricen aracımızda dışı mat, içi mavi Akrapoviçlerimizi uyguladık. yüz milim. Şöyle gösterelim sağ ve sol şekilde. Arka krom Y pipe'ımız. Devam ediyoruz geçmemiz. Devam ediyoruz ön kısma kadar krom bağlantı ekipmanlarımız. Burada ön ve arka sekiz milim krom flanşlı Varex'imiz. Aracımızı öndeki ufak katımızı da iptal ettik. Buradan muhafazadan dolayı gözükmüyor. İndirelim şimdi araçta yapılan diğer işlemlerden bahsedelim. Haricen ara-, arabamıza kaliper, dolgu ve boyama işlemlerimizi yaptık. Gayet güzel oldu. Arabanın logolarıyla uyumlu olması için şöyle gösterelim. Cupra yazımızı da yapıştırdık. Haricen aracımıza yan marşpiyelimizi uyguladık. Şöyle gösterelim. Gayet güzel oldu. Örnek uygulamamız. Bir yerden de görüntüsünü gösteririz tekrardan. Şöyle gösterelim. Gayet güzel oldu. Kaliper dolgu boyama işlemlerimiz.
Logomuz da özel Cupra logosu. Başarılı bence. Aracın anahtarı.
Bende olması lazımdı.
Niye pembe?
Aracımızda haricen kaput altı performans parçalarımızı uyguladık. Onu da Berk Bey size detaylı şekilde anlatsın.
K N'nin açık hava filtresi var. Polonya ürünü. Ömür boyu garantili bir malzeme. Haricen şöyle kutu e, ısı engelleyici bir kalkanı mevcut. Yani motordan gelen ısıyı filtreye vermemesi için. Burada önemli olan filtrenin işte soğuk ve temiz hava çekmesi, fazla hava çekmesi. Haricen de e, Forge'un dump valve'i mevcut. E, turbonun işte fazla kalan lagını, havasını buradan kurtarıyor ve güzel bir ses veriyor araca. Ufaktan ön taraftan bir sesini dinletebilirim.
Ömür boyu.
Egzozun sesini kapatıp duyabilirsiniz.
Tabii.
Egzozun kumandası nerede Nurhak?
Arabanın içinde.
Haricen aracımızda pedal box uygulamamızı da yaptık.
Pedal box uygulamamız var. Commander marka. Ee, şu şekilde gösterdim. İstersek buradan kullanabiliyoruz. İstersek de e, telefonumuzdan aplikasyonla Bluetooth üzerinden kullanabiliyoruz. Şu anda bunu böyle geçici olarak bıraktık ki müşteriye göstermek açısından. Müşteri isterse bunu gizleyebiliyoruz. İsterse de böyle kullanabileceği bir yerde bırakabiliyoruz.
Tamamdır. Egzoz kumandasını alalım.
Egzozun kumandasını vereyim.
Şöyle ön ek ve marşpiyelin yerden görüntüsünü de gösterelim. Gayet güzel oldu. Şöyle yan marşpiyeli bir yerden çekelim. Hazır. Başla. Sessiz moddayız. Sesli modda dışarıdayız. Dışarıdayız. Gayet güzel, kapsamlı bir video oldu. Çekim yapacağımız zaman bu sefer de forkliftin azizliğine uğradık. Her zamanki gibi. Forklift malı indirirse Allah'ın izniyle sesini de dinleteceğiz dışarıdaki ama karşıdan da araba geliyor. Abi müsaade etmen lazım biraz.
Tamam. Müsaade aldık. Hazır. Sen buradan geç abi istersen de. Eyvallah. Evet, şimdi çekime başlayabiliriz. Hazır. Yapıştır. Güzel bir çalışma oldu. Formentor artık zaten aşina olduğumuz sesler. Güzel bir çalışma oldu. Sahibine hayırlı olsun. Bir dakika.
İnşallah videoyu kaydetmiştir.
Baksana bir dondu yine amına koyayım.